Ham maddeden preform dediğimiz şöyle bir ürünü e, enjeksiyon dediğimiz bir basamakta üretiyoruz ve e, ham maddeyi bu hale getiriyoruz. E, burada e, bu malzemeyi daha sonra e, ortam sıcaklığına soğumuş olan bu malzemeyi ısıtıyoruz. Bu şekilde içeride ısınacak. Isındıktan sonra e, şişirme e, makinemize alacağız. E, şimdi e, günlük hayatta e, e, P E T ambalajda e, birçok e, ürünün ambalajlamasında kullanılmakta. Özellikle gazlı içeceklerin ambalajlamasında kullanılmakta. E, bu noktada gerek e, ham maddeden ara ürünlere geçerken, gerekse ambalajlama e, aşamalarında ve şişe ve ambalaj üretiminde, film üretiminde e, prosesten kaynaklı olarak e, bir sürü bir dolu insan sağlığına zararlı e, kimyasallar açığa çıkmakta. Bizim buluşumuz e, bu noktada bu zararlı kimyasalların oluşmasını engellemekte.
Tamam. Peki nasıl üretim aşamasında nasıl yapıyorsunuz hocam? Bu ham maddede farklılık var mı, yok mu? Ee,
Şimdi e, bizim e, geliştirdiğimiz ham e, kimyasal malzememiz e, bu petin içerisine e, çok az oranda katılmakta ve e, P E T ham maddesinin e, e, herhangi bir yapısal bozulmasına sebep olmamakta. İnsan sağlığına da e, zararlı e, değil. Bunlar testlerini yaptırdık zaten. E, bu noktada e, bu e, ambalaj malzemesinin içerisine, içerisine emniyetli bir şekilde, güvenli bir şekilde e, katkılayabiliyoruz. E, yapılan testlerde de zaten e, bu açığa çıkan e, zararlı kimyasalları e, olabildiğince düşürmüş durumda. E, şimdi e, bu petrolden üretilen ham madde, e, ham madde e, reaktörlerde, buradan bu şekilde anlatayım size. E, bir takım polimerizasyon reaksiyonlarıyla e, reaktörlerde e, P E T ham madde granül haline gelmekte. E, bu noktadan sonra bu e, ham madde e, preform dediğimiz şu şekilde e, ara ürün haline getirilmekte. E, bu aşamadan sonra da e, ku, üretici e, arzu ettiği takdirde e, bilahare ilerleyen süreçlerde şişe haline getirebilmekte. Bizim e, şu makineyi de kullanarak, bu daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bu e, preformu şuradaki makinede e, ısıtarak, yumuşatarak e, şuradaki kalıbın içerisine de koyaraktan e, basınçlı havayla e, şişe haline getirmekte. E, bizim geliştirdiğimiz ham madde ise e, bu granül aşamasında e, reaktörün içerisine e, binde bir oranlarında e, şu şekilde ilave ederek e, dediğim gibi e, gerek ısının etkisiyle gerekse mekanik etkiyle açığa çıkan kimyasalları e, inhibe etmekte, azaltmakta. Buluşmu şöyle, e, bu pla-, e, günümüzde e, polimerlerin, plastiklerin girmediği bir yer yok. İnsanların e, insan günlük hayatta e, hemen hemen birçok alanda e, karşımıza çıkmakta. Fakat e, dediğim gibi e, e, kullanılan ham maddenin kimyasal olması e, dolayısıyla e, insan sağlığına e, birçok e, zarar verebilecek B P A gibi, e, asetaldehit gibi e, bir takım kimyasallar açığa çıkmakta. Bu da e, e, kanserojen gibi e, hastalıklara neden olabilmekte. İnsan sağlığı için o kadar ciddi hastalıklara sebep olabilmekte. E, tabii bu noktada e, bu benim e, üzerinde çalıştığım konu olması hasebiyle P E T malzemeler o anlamda en güvenli plastik malzemeler sınıfına girmekte. Bunu ifade edeyim öncelikle. Fakat bunu biz daha da düşürebilmek adına e, böyle bir çalışma geliş-, geliştirdik. Bu çalışma e, Erciyes Üniversitesi e, Teknoloji Transfer Ofisi e, a, a, aracılığıyla e, patentlenmiş durumda. Ulusal, uluslararası ve Avrupa patent başvuruları gerçekleştirilmiş durumda. E, bu noktada e, Erciyes Teknoloji Transfer Ofisi'ne ben teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. E, dolayısıyla e, bu o, patentten, patentin lisanslanması, e, sanayi aktarılması hususunda e, arzu eden sanayicilerimizin e, Er-, Erciyes Üniversitesi ETTO, ETTO Transfer Ofisi'ne e, başvurmalarını e, ben kendilerinden rica edeceğim. E, bu noktada da e, bunu da söylemekte e, herhangi bir beis görmüyorum. E, bu tarz e, lisanslama çalışmalarında arzu eden e, sanayicilerimiz e, TÜBİTAK aracılığıyla yapmış oldukları e, harcamaları e, yüz yetmiş beşe kadar olan oranda geri alabilmekteler. E, bin yedi yüz iki patent e, tabanlı teknoloji transfer destekleme e, çağrısı kapsamında e, bu e, yaptıkları harcamaları geri alabilmekteler. Bunu da TÜBİTAK'a e, söylemekte fayda görüyorum. E, çalışmamızın bu kısmını e, bu, bu lisanslamak isteyen e, sanayicilerimize bir e, hani e, şey olsun diye e, e, Bir avantaj olsun diye söylemekte e, söylemek istiyorum. Bu, bu şu, şu şekilde TÜBİTAK'ın bin yedi yüz iki patent e, tabanlı e, teknoloji transfer destekleme çağrısı kapsamında TÜBİTAK'tan e, yapmış oldukları masrafları, lisanslı masraflarını yüzde yetmiş beşe kadar varan oranda alabilmekteler. E, bu KOBİ'ler, e, KOBİ'ler bazında yüzde yetmiş beş, e, daha büyük e, sanayi kuruluşları için yüzde altmış oranlarına kadar destek alabilmekteler. Şimdi e, şu şekilde ısınmış olan malzeme, yumuşamış olan malzemeyi alacağız. Buyurun. Ender Bey, şimdi alın isterseniz.
Eren Bey.
Eren Bey.